Merhaba arkadaşlar, bugün size Server 500 hatası, Internal Server 500 hatasını göstereceğim PHP'de. Bunun hatası ya htaccess dosyasından kaynaklanıyor arkadaşlar ya da xampp'ınızı yani bunu bir daha kurmanız gerekebilir. Bunu tekrar kurulunca düzelebiliyor. Ama ben bunu bir türlü düzeltemedim arkadaşlar. Ama bu bu kadar büyütülecek bir sorun değil. Sunucuya atınca çalışıyor arkadaşlar. Benim kodlarım bu şekilde. İşte session start dedim. Ob start dedim. Oturumu başlattım. Sonrasında işte config dosyamla function dosyamı dosyaya dahil ettim arkadaşlar. Bu ana sayfa. Admin panelin ana sayfa dosyası. İşte login, session login başlatılmışsa, doluysa içerisi, bu dolu değilse işte ana sayfaya tekrar giriş paneline yönlendirsin. Değilse sayfayı açsın gibi bir kontrol sağladım. Bunun çözümünü bulamadım ama arkadaşlar bu emin olun sunucuda çalışıyor. Ben bunu sisteme yükledim. İşte bu o hatayı veriyor lokalde. Ancak sunucuya attığımda, sunucuya yüklediğimde arkadaşlar çalışıyor. Deneyelim. Ben bunu server'ıma yükledim arkadaşlar. Örnek verelim. Bunu bu şekilde yaptım. Site gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Admin'e geldim. İşte ben burada yolunu biliyorum, atıyorum. Burada gayet beni yine ana sayfaya yönlendirdi. Ama yine aynısını kendi lokalimde yaptığım zaman şöyle admin içinde page index nokta bu hatayı veriyor. Ama sunucuda çalışıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunun çözümünü bulamadım ama bunun çözümünü bulamadan da, yani çözümünü yapmadan da kodlamaya devam edebilirsiniz. Emin olun sunucuda çalışıyordur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da mutlu olurum. Teşekkür ederim. İyi günler.